Türkçe anlamı Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Allah'ım, yaratılmış tüm canlıların nefesleri adedince geçmişten geleceğe kadar var olmuş ve olacak tüm mahlukatın tesbihleri kadar seni tesbih ve tekbir ederiz. Ve deriz ki Allah en büyüktür. Ey Rabbim, yarattığın her şeyin sayısınca ve her varlığın nefesi kadar sana hamd olsun. Ve deriz ki hamd Allah'a aittir. Ey her türlü eksiklikten ve kusurdan münezzeh olan Rabbim, göklerde ve yerde var olan her şeyin sayısınca seni tesbih ederiz. Ve deriz ki Allah noksan sıfatlardan münezzehtir. Ey bir olan, eşi ve benzeri bulunmayan tek ilah olan Allah'ım, yarattıklarının sayısınca seni tevhid eder, yüceltir ve deriz ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ey Rabbim, tüm yaratılmışların tesbihleri ve nefesleri adedince sana şöyle sesleniriz. Allah noksan sıfatlardan münezzehtir. Hamd ona aittir. Ondan başka ilah yoktur. Allah en büyüktür. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Salat ve selam, evvelkilerin ve sonrakilerin efendisi Habibin, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem, onun aline, ashabına ve tüm müminlere olsun. Ey alemlerin Rabbi, sen azamet ve büyüklük sahibisin. Yarattıklarının sayısınca sana tesbih ve tekbir ederiz. Allah en büyüktür. Allah noksan sıfatlardan münezzehtir. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Amin.